Beyler, hepiniz videoya hoş geldiniz. Şimdi Delta Force'daki bütün silahların tier listini yapacağım. Kendi hissettiklerimi size yansıtmaya çalışacağım. Hangileri güçlü, hangileri zayıf, buna göre tek tek bakacağız. Baştan başlıyorum. AK-12. Ya ben zaten Assault'larda biliyorsunuz AK-12'yi çok seviyorum. M4, AK-12, CL-19 bunlara bayılıyorum. Bir de bu şey sınıfında biliyorsunuz bizim D-Wolf'ta. AK-12'yi A'ya attım abi. S değil. S top seviye. Ama A muazzam oturur buraya. İkinci silahımız AKM. AKM'yi muazzam, yani bütün oyunlarda muazzam, çok seviyorum. Ama bu oyunda bir değişik abi. Çok tepiyor, tutamıyorsun. O yüzden iyi olmasını çok isterdim ama olmadığı için D'ye atıyorum. Gerçekten iyi değil yani, kullanılmıyor. Sonrasında AKS-74 geliyor. AKS-74'ü nereye koysam? Çok kullanmadım. Bunu kullanmadıklarımı atayım ya. Birkaç el kullandım ama bir Denizli'ye atayım, en son tekrar zaten bir sıralama yaparız. Sıkıntı yok. S12. S12 muazzam. Bayılıyorum. Biraz yarma ama A klasına girecek kadar iyi olmadığı için B'ye atıyorum. Tamam mı? S12'yi B'ye attım. Asval'ı insanlar çok seviyor. Ben çok tutmadım. Oynadım, keyifli ama hani böyle muazzam diyemiyorum. Denizli'ye atmak bir tık ayıp olur. O yüzden C'ye atacağım. Hani arada oynamalık silah bence. C'ye gider. AUG şimdi sırada. AUG'u nereye koysak? Bursa ya da Adana diye düşünüyorum ama nereye koysam ya? Adana çok mu iddialı olur acaba? Gerçi güçlü ama Bursa'ya da düşük kalıyor. Bursa'nın belki ilk sınıfında olabilir. Ben Bursa'nın ilk sırasına koyacağım ya beyler. A olmalı. Ya beyler dediğim gibi bu benim kendi düşüncem ya. Hani A size göre A olabilir de bence B. Hani B'nin top tier silahı. AVM sniperlar arasında bence en iyisi. O yüzden A'ya koyacağım ben AVM'yi. Gerçi diğerlerini çok oynamadım. Ama AVM beni çok sarıyor. O yüzden A'ya direkt koydum. Bizon SMG'ler arasında fena değil. Denizli'ye koymak ayıp olur. O yüzden C'ye koyacağım. A, Car 15. Ya S tier'in ne olduğunu biliyorsunuz. S tier'e tek bir silah koyacağım. Car 15 S tier'lik değil de A olabilir. Ama şurada. Şöyle. A tier'in en iyisi bence Car 15. Geldi. Bizim gönlümüzün efendisi burada. Bana göre oyunun en iyi silahı. Açık ara en iyi silahı. Yani muazzam bir şey. CL19'u S tier. Yani en iyi silah bence oyundaki. Bunu direkt buraya koyduk.
G3. G3'e ne diyorsunuz? Bence C. Bursa değil. Denizli çok aşağılamak olur. C'ye koydum. Ve AKS de C bence bu arada ya. Denizli ayıp oluyor abi. Denizli ayıp oluyor. C'ye koydum AKS'yi de. K416. K416 yeni sezonla birlikte muazzam bir buff aldı. İnanılmaz güçlü. Aranızda denemeyen varsa bayağı video attım K416 ile, izleyin abi, muazzam bir şey. SMG değil bu gerçi. AR. Medic sınıfında A, B arasındayım. A çok iddialı olur sanki de yani B'ye koyacağım galiba ya. B'nin ikinci sınıfına koyacağım. Vallahi koydum. M14'ü çok kullanmadım. Buraya zaten bir tane sekme açtım gördüğünüz gibi kullanmadıklarımı. Kullanmadıklarımı buraya koyacağım. Hani yalan yanlış yorum olmasın diye. O yüzden buraya aldım. M16'yı sadece bir maç kullandım. Keyifli ama hani yorum yapacak kadar bir bilgi sahibi değilim. Onu da o yüzden buraya alıyorum. M250'yi hiç kullanmadım. Onu da buraya alıyorum. Kullanmadıklarımı en alta atacağım. M249. Bunu bir tık kullandım. Güzel, keyifli. Ama hani LMG'ye hayran olmadığım için direkt C'ye atıyorum. M4A1. Yani oyun çıktığında ruh hastası gibi, deliler gibi bunu oynuyordum. S tier değil. Kesinlikle bir CL19 değil. Ama A'nın bence CAR 15'ten iyidir ya. Aynen şöyle. M4 A'da bizim için. Tamam mı? M7. Oo bak M7 çok keyif alarak oynuyorum. Gerçekten çok keyif alarak oynuyorum. M7'yi A değil de Bursa'nın M7 mi daha iyi, AUG mu? Bence AUG daha iyi ama M7 de buraya gider ya. Bursa'nın en iyilerinden bir tanesi bence M7. Çok keyifli. CL19 kodu var mı? Umut şeyim var bak, ünlem silah yaz. Bütün silah kodlarım çıkıyor, oradan alabilirsin. Aslında S Plus sınıfını açman lazımdı. Mantıklı. Ama böyle yaptık ya. Şimdi daha bu saatten sonra bozmayalım Abram. Böyle olsun. M700'ü hiç kullanmadım. O yüzden şuraya atıyorum. Mini 14'ü betasında kullanmıştım. Keyifli. Güzel ama yani bunu da kullanmadığım için çok yorum yapmak doğru olmaz. MP5 güzel ama Bursa'ya gitmez abi. C'ye gider bence. MP5 C'lik yani. Denizli çok aşağıda olur. Bursa'da çok yukarıda oluyor hani MP5 için. O yüzden C iyi. MP7'yi bir ara çok oynadım. MP7 şuraya alsam.
MP5'i de... Bu arada MP5 Bizon'dan güzel ya. Bizon'u aşağı çekeceğim. Bizon'u aşağı çekeceğim. AKS'yi biraz yukarı alacağım. AKS çok dandik değil. Çok iyi de değil ama. Şöyle düzgün oldu bence. Güzel oldu. Fena olmadı. Onun dışında P90. Yani P90'ı bir nereye alsak ki? Bursa'ya alsam. Bursa'ya alsam şu ikisini ayıp etmiş olur muyum? Bence şöyle yapalım ya. Şöyle daha iyi oldu. Bir dakika. Böyle daha adil oldu bence. Aynen. PKM'yi de hiç oynamadım. O yüzden bunu direkt buraya atıyorum. PSG yeni geldi silah. Bunu da oynamadım hiç. Bunu da attık. PTR-32 güzel. Bu da G3'ün kardeşi zaten biliyorsunuzdur. Bunu da C'ye alacağım. Bursalık değil yani. B tier bir silah değil. Ama sınıfını nereye koysak? Güzel silah. Bence G3'ten daha iyi bu arada. G3'ün üstüne koyalım. Şöyle şuraya koyalım. Bence böyle iyi oldu. PTR. Gerçi MP5'ten de iyi ya. Ben bunu oynarken çok keyif aldım. Şöyle yapacağım sanırım. Türk kahvesi içiyordum. Liste güncellendikçe acımaya başladı kahve. PTR A olmalı. O zaman senin için Bursa'ya atayım Mustafa. PTR'yi Bursa'ya atıyorum o zaman ya. C haksızlık oluyor biraz, katılıyorum. PTR fena silah değil. Bursa'ya attık onu. Ayıp olmasın. QBZ tam patates. Yani bunu Denizli'ye alacağım. Bak QBZ de AKM gibi Visual Recoil'i bozuk. Ateş ettiğinizde böyle saçma salak şeyler oluyor. O yüzden QBZ'yi de Denizli sınıfına atıyorum mecbur. R93 hiç oynamadım. Yorum yapamıyorum. Scar H yani Bursa bence ya Scar ama Bursa'nın sonunda. Böyle iyi oldu. Aha, benim en çok sövdüğüm silah SG. Bireysel yaptığım için koydum buraya, sövmeyin. Yani bunu ben kendi fikirlerime göre yapıyorum. İyi silah değil abi SG, bilmiyorum. Attım oraya. SKS'yi de oynamadım.
Çok linç yiyeceğim. Normalde başkası olsa şu SMG 45'i S'e falan koyardı veya A'ya koyardı. Ama ben SMG 45 güzel tepmiyor ama sarmıyor abi beni. Bilmiyorum, oynarken böyle bir keyif vermiyor. O yüzden hani Bursa'nın sonuna atabilirim sizi kırmamak için. Normalde C'ye falan koyardım da hani sizi kırmamak için Bursa'nın sonuna atayım. SR25 çok keyifli. SR25'i kesinlikle Bursa'ya atabilirim. Adana'ya gitmez ama SR25, hatta şöyle ne yapsak? Scar'dan kesinlikle önde. Scar en sonda bu arada. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunlar niye bozuldu ya, bir saniye. Tamam. Böyle güzel oldu bence. Böyle tatlı oldu Bursa. SR3M az kullandım. Şimdi yorum yapmayayım. Ayıp olur. Kullanmadım çok. O yüzden onu buraya attık. SV98'i çok az kullandım. Yorum yapmak istemiyorum. SVD'yi ben vallahi A'ya alacağım. Hiç sövmeyin. SVD'ye ayrı bir sevgim var. Çok keyifli. Direkt attım SVD'yi buraya. Yani SR25 aslında daha iyi SVD'den ama SVD oynarken ayrı bir keyif veriyor. Zaten SVD yılların hani bütün FPS oyunlarında bir numaralı DMR'lardan bir tanesi. Ona karşı ayrı bir sevgim olduğu için A'nın son tarafına attım. Bu listeyi Milyo'da göndersene bir yorumlarda. Yani gönderebilirim. Fark etmez. Uzi'yi çok az kullandım. Ama kullandığım sürede beğenmedim ya. Uzi'yi D'ye atacağım bu arada. Beğenmedim. O yüzden atıyorum. Oo, vektör. Tabii ki de. Şöyle şuraya atalım bir dakika. Vektör tabii ki de A'ya gider. Ama A'da şuraya girer abi. Vektör muazzam. Yani SMG'lerde bence top class. Müthiş bir şey. Vityaz'ı hiç kullanmadım. Kullanmadıklarımı buraya atıyorum. VSS muazzam. Vallahi VSS'yi de galiba A'ya alacağım ben. VSS ile birkaç maç attım. Aşık etti kendine. Muhtemelen daha çok oynasam baya baya keyif alırım. O yüzden A'ya atacağım ama nereye atsam? SVD'den iyi bu arada ya. SVD aynen.
Şimdi şöyle biraz bakalım. Hangi sınıfa ne geliyor? QCK yok mu? Aa evet, Q yeni gelen silahlar yok. Gerçi şey vardı. Şu PSG yeni geldi. Bu var ama QCQ'yu koymamışlar. İlginç. Ya F'e hiçbir silah koymadım. Hani leş denecek bir silah yok. Şimdi tekrar bir gözden geçirelim. CL19 direkt top class. Ya M4A1 gider mi S'e ya? Çok arada kaldım. Ama yani CL'nin şeyine yaklaşamıyor ki abi. Range'ine giremiyor. Çok güçlü CL. Yani bunu buraya alsam bu silah ayıp olacak. A iyi bence. A'nın en iyisi. Car 15 bence geliyor sonra. Çok güzel. AK-12 aslında Car kapışır. Çok arada kaldım hangisinin daha iyi olduğuna. AK-12 sanırım ya. Vallahi değiştirdim. AK-12 veriyorum buna. AVM Sniper'da muazzam. Çok keyif veriyor. Vektör harika. VSS. Bence A class fena olmadı. Güzel. Yani chatten M4S class diyenler var ama yok ya. Bence S'lik değil abi. O kadar iyi değil. Bursa'ya bakalım. Kişisel tercihim şöyle yapacağım. Vallahi yaptım bunu. Bence M7 çok güzel. A değil ama B'nin en iyisi. O yüzden B'ye attım. B'nin başı hatta. K416 muazzam. Çok keyifli. Yeni gelen güncellemeden sonra ip gibi gidiyor. Harika. AUG sonrasında gelebilir. Katılıyorum. S12 çok güzel. SR25. PTR'yi şunun önüne alabilirim aslında. Böyle daha dürüst oldu sanki. Dediğim gibi SMG 45 normalde ben C'ye falan koyardım. Ama çok linç yememek için hadi Bursa'nın sonuna aldık diyelim. Scar'da yani ben çok beğenmiyorum ama Bursa'nın sonuna alınabilir. C sınıfında Asfal benlik değil yani oynarken çok keyif vermedi bana. Çok sağa sola dağıtıyor. Bir de mermileri yiyor ya. 45 mermi yetmiyor. O yüzden C'nin başında kalsın. MP7'yi değiştirebilirim aslında ya. MP7'ye çok mu avans verdik burada? Verdim sanki biraz. Ah ne yapsam ki? MP5 de o kadar iyi değil ama ya. Abi sanırım G3'ü mü çeksem?
Ama MP de güçlüydü ya. Böyle kalsın, buraya çok ellemeyeceğim. Bence G3 AKS'den daha iyi bu arada. Aynen. Böyle ideal oldu. SG'yi sanırım C'ye çekeceğim. SG'yi C'ye çektim ya. Denizli'de biraz ayıp oldu. C'ye çektim SG'yi. AKM, QBZ, Uzi. Bunlar maalesef biraz çöp. O yüzden Denizli'ye attım. F yani en kötü sınıfa hiçbir şey koymadım. Bence o kadar kötü denecek bir silah yok oyunda. M14, M16, M250, M700, Mini 14, PKM, PSG-1, SR3M, SKS, R93, SV98 ve Vityaz'ı da oynamadığım için yorum yapmadım. Benim yorumlarım bu şekilde. Yani share list olarak da atabilirim aslında. Buna basınca ne oluyor? Ha, Facebook'muş oğlum bu. Tamam, benim şeyim böyle listem. Save or download diyelim hatta. Aa, no thanks. Böyle beyler. Teşekkürler izlediğiniz için. Yani güzel oldu bence. Siz de buna göre silahları yapın. Hatta benim silah kodlarını vesaire kullanın. Bence adaletli oldu. Güzeldi.